Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugünkü dersimizde de on birinci lema Sünnet-i Seniyye Risalesinin üçüncü nüktesinden devam etmeyi düşünüyoruz. Evet, Sünnet-i Seniyye ile alakalı bir önceki dersimizde İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Tabakat-ı Evliya içinde en haşmetli, en emniyetli yol ve en parlak meslek sünnet-i seniyeye ittiba etmektir hükmünü anlamaya çalışmış ve neticesinde de gittiği yol ve mesleğinde sünnet-i seniyeyi esas tutanın Habibullah'ın zilli gölgesi altında makamların en yükseği olan makamı mahbubiyete mazhariyetini anlamıştık. İşte bugünkü okuyacağımız üçüncü nüktede ise İmam-ı Rabbani'nin bu hükmünün hayattaki karşılığını göstermek suretiyle bu hükmün ne kadar isabetli olduğunu izah ve ispat edecektir. Evet, üçüncü nükte, bu fakir Said, eski Said'den çıkmaya çalıştığı bir zamanda rehbersizlikten ve nefsi emmarenin gururundan gayet müthiş ve manevi bir fırtına içinde akıl ve kalbim hakaik içerisinde yuvarlandılar. Kah Süreyya'dan Seraya, kah Sera'dan Süreyya'ya kadar bir sukut ve suud içerisinde çalkanıyorlardı. Aslında Üstad Hazretleri burada bir hakikati kendi nefsine tatbik ederek bu sayede bizlere ya da bütün nefsi emmarelere bir ders vermek istemiştir. Zira bu irşadın en latif bir kaidesidir ki muhataplara sen böyle böyle yanlış yapıyorsun demeden, yani muhatapları incitmeden ve tahkir etmeden eğer varsa bir yanlışlık onu ya kendi nefsi üzerinden ya da hariçte farazi bir şahıs üzerinden izah etmektir. İşte bu usul çok güzel bir lütfu irşattır ki bunun gerek Kur'an-ı Azimüşşan'da gerekse Allah Resulü'nün hayatında çok misalleri vardır. Demek ki bir insanın nefsi emmaresi gururdan mağrurane sünnet-i seniyeyi kendine rehber etmezse, İşte bu rehbersizlikten o insanın akıl ve kalbi müthiş ve manevi bir fırtına içinde yuvarlanır. Zira sünnet-i seniyeyi kendine rehber etmeyen bir insanın elinde kendisine isabet eden hadiselere mukabele edecek manen tescilli, evet manen tescilli kutsi ölçüler ve esaslar olmadığından işte bu insan adeta dalgalı bir denizde gibi, bazen Süreyya gibi kendini minarenin tepesinde zanneder, bazen de sera gibi sukut içerisinde kendini kuyunun dibinde görür. Ve böyle bir insanın işte bu şekildeki hayatı çok çalkantılı, inişler, çıkışlar, zulmetler ve karanlıklar içerisinde devam eder. Pekala çaresi nedir? İşte mevzunun devamında denilmiş ki, işte o zaman müşahede ettim ki sünnet-i seniyenin meseleleri, hatta küçük adapları, gemilerde hatta hareketi gösteren kıble nameli birer pusla gibi, hassiz zararlı, zulümatlı yollar içinde birer düğme hükmünde görüyordum denilmiş. Demek ki sünnet-i seniyenin meseleleri adeta gemilerde hatta hareketi gösteren bir pusula gibiymiş. Demek ki sünnet-i seniyenin meseleleri gemilerde istikameti gösteren bir pusula gibi. Nasıl ki bir pusula denizin müthiş fırtına ve dalgalarına karşı istikametli, emniyet ve selamet yolunu gösterir. Aynen öyle de sünnet-i seniyenin meseleleri de bizlere hayatın akışı içerisinde karşılaştığımız pek çok zararlı, zulümatlı, karanlıklı yollar içerisinde aydınlık ve selametli yolu gösterir. Öyleyse sünnet-i seniyenin meseleleri denilen şeyler nedir? Evet, bu lemanın yine birinci nüktesinde de izah edildiği gibi sünnet-i seniyeyi sadece yeme, içme, yatma gibi adab-ı İslamiye'ye hasretmek esasen çok büyük bir yanlışlık olur ki sünnet-i seniyenin çok cami hakikatlarından gaflet etmiş oluruz. Zira sünnet-i seniye hayatın ta kendisi ve hayatın her tarafıdır. Demek ki sünnet-i seniye hayatın ta kendisi ve hayatın her tarafıdır. Onun kuşatmadığı, onun ihata etmediği bir yer yoktur.
Fakat şu var ki yine birinci nüktede bahsi geçtiği gibi en büyük sünnet tevhid ve iman olması itibariyle sünnet-i seniyenin en birinci, en gözde meselesi hayatın içerisinde karşılaştığımız her bir hadiseye. Evet, hayatın içerisinde karşılaştığımız her bir hadiseye tevhidi ve imani nazarla bakabilmektir. Bir diğer ifadeyle hadiseleri nefsi emmaremiz merkezde mütalaa etmek değil, bilakis bütün eşya ve hadisata nazarı tevhid ile bakıp Cenab-ı Hakk'ın hikmeti kutsiyesi merkezli mütalaa edebilmektir. E pekala hadisata bu pencereden, bu zaviyeden bakmanın neticesi nedir denilirse, işte yine mevzunun devamında deniliyor ki, hem o seyahat-ı ruhiyede pek çok tazikat altında gayet ağır yükler yüklenmiş bir vaziyette kendimi gördüğüm zamanda sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meselelerine, sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meselelerine ittiba ettikçe benim bütün ağırlıklarımı alıyor gibi hiffet buluyordum. Bir teslimiyetle tereddütlerden ve vesveselerden, yani acaba böyle hareket hak mıdır, maslahat mıdır diye endişelerden kurtuluyordum. Evet, aleyhissalatü vesselam Efendimizin yirmi üç yıllık asr-ı saadeti o kadar semeredar, o kadar bereketlidir ki adeta kıyamete kadar gelecek ümmetinin yaşayacağı her bir hadisenin numunelerini, çekirdeklerini yaşamış ya da sevk ilahiyle Cenab-ı Hak ona yaşatmış. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de o hadiseler ve o vaziyetlere nazarı tevhid ile nasıl mukabele edileceğini bizlere göstermiştir. Ve her bir hadise üzerine adeta bir işaret, adeta bir nur bırakır gibi her biri birer pırlanta, birer elmas misal düsturları ve ölçüleri ümmetine, yani bizlere miras olarak bırakmıştır. Zira bu dünya bir imtihan dünyası olması itibariyle herkes kendisini tazyik eden pek çok şeylerle tecrübe edilmektedir. Kimisi sağlığı, sıhhatıyla, Kimisi malı, mülkü ya da evladıyla, kimisi işi, eşi, ailesi ya da ticaretiyle, kimisi de daha başka şeylerle ilahir. Herkes bir şeyle imtihan olmaktadır. Aslında bu imtihanların her biri ayrı bir alem, ayrı bir kapıdır. Ve her bir aleme girmenin de ayrı bir edebi, ayrı bir usulü, her kapının da ayrı bir kilidi vardır. İşte bu sebepten de on birinci sözde çok menzilleri olan bir saraydan bahsedilmiş ve Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ı da o sarayın manalarını bildiren bir üstad ve bir tarif edici olarak ifade etmiştir. İşte orada, yani on birinci sözde aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den bahsederken denilmiştir ki, o menzillere girmenin adabını, seyrin merasimini bildirip o görünmeyen sultana karşı marziyatı dairesinde teşrifat merasimini tarif etsin. Demek ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz o saraya girmenin adabını, seyrin merasimini bildirip o görünmeyen sultanın marziyatı dairesinde teşrifat merasimini tarif ediyor. Demek oluyor ki her bir ahvalin menziline girmenin esasen bir adabı var. Orada seyri sülûkun ayrı bir merasimi var. Ve bütün bunların merkezinde de Cenab-ı Hakk'ın rızası marziyatı dairesinde teşrifat merasimi eda etmek var ki işte bütün bunların tamamı aleyhissalatü vesselam Efendimizin hayatı seniyesi ve sünnet-i seniyesidir. Bu sebepten de bütün bu hadisatın tazyikat ve ağır yükleri altında o ahvale en istikametli ve Cenab-ı Hak tarafından tescillenmiş. Evet, o ahvale en istikametli ve Cenab-ı Hak tarafından tescillenmiş mukabele tarzı sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meselelerine ittiba etmektir. Ve sünnet-i seniyenin o meseleleri bizim bütün ağırlıklarımızı alan ve bize ruhen ve hissen bir hiffet, bir hafiflik hissettiren muazzam bir iksiri nuranidir. Zira sünnet-i seniyedeki nazar-ı nübüvvet hadisata esma ilahiyenin penceresiyle baktırır. Ve bu sayede hadisatın rengi ve şekli bambaşka bir vaziyet alır. Yani ikinci sözde de ifade edildiği gibi, yahu sen divane olmuşsun.
Batnındaki yani içindeki çirkinlikler zahirine dışına aksetmiş olmalı ki her şeyi zıttıyla, mesela gülmeyi ağlamak, tehrisatı soymak ve talan etmek tevehhüm etmişsin dedikten sonra yine ikinci sözde devamında diyor ki aklını başına al, kalbini temizle, ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın. Hakikati görebilesin. Niçin? Zira nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver, müşfik bir melikin memleketi. Hem bu derece asarı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket senin vehminin gösterdiği tarzda olamaz. Senin vehminin gösterdiği tarzda olamaz denilmiştir. Demek oluyor ki bizim iç dünyamızdaki çirkinlikler adeta siyah bir gözlük gibi her şeyi karanlık ve zulmani gösteriyor. Lakin nübüvvet nazarı vehmimizin gösterdiği o siyah ve aldatıcı gözlüğü kaldırarak bize hadiselere hakikatin nazarıyla bakmayı öğretiyor. Ve işte onunla mesela en dehşetli, en derin, müteaffin, kokuşmuş ya da kanayan yara zannettiğimiz şeyler bu nurani nazar, yani sünnet-i seniyenin nazarıyla birden güzel kokan Gül-ü Muhammedi denilen latif çiçeğe inkılap ediyor. Demek ki sünnet-i seniyenin nurani nazarı eşyayı birden güzel kokan Gül-ü Muhammedi denilen latif bir çiçeğe inkılap ettiriyor. Yahut yine birinci lema Yunus Aleyhisselam'ın kıssasında da ifade edildiği gibi o denizin fırtınaları ve zelzeleleri sinema perdeleri gibi tenezzühün manzaralarını tazelendirmekle vahşet ve dehşet yerine nazarı ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırıyor. Demek ki nazarı ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırıyor. Hasılı sünnet-i seniyenin meseleleri asa en tekrahu şeyen ve huve hayrun leküm. Yani siz bir şeyi şer zannedersiniz, halbuki o sizin için hayırdır. Ayetinin de ders verdiği hakikat gibi zahiri musibetler altında ve neticesinde bizim bilmediğimiz ya da göremediğimiz inayet-i ilahiyenin çok tatlı neticeleri vardır. Bu açıdan da alemde sinek kanadı kadar kıymeti olmayan heva ve hevesimizin tatmin ve teskin için feleğin çarklarının hareketinin değişmesini beklemek değil, Feleğin çarklarının hareketinin değişmesini beklemek değil, bilakis iç dünyamızın çirkinliklerinden dışı aksetmiş olan vehmimizi ve hadisata bakış açımızı değiştirmek lazımdır. Demek ki vehmimizi ve hadisata bakış açımızı değiştirmek lazımdır. Diğer bir ifadeyle asıl mesele güneşin bizim etrafımızda dönmesini beklememek, bilakis bizim kendi irademizle güneşe doğru dönmemiz gerekmektedir. Zira musibetler, hastalıklar, vefatlar, ayrılıklar, depremler, yangınlar, ihtiyarlıklar vesaire vesaire, bütün bunlar hayatın gerçekleri ve bunlar imtihanın bir gereğidir. Bu sebepten de bunları değiştirmek değil, zaten muktedir de değiliz. İhtiyarımızın dışında cereyan eden hadiselere bakış açımızı, zaviyemizi değiştirmektir. Mesela hastalığa, Hastalar Risalesi'nin nazarıyla, ihtiyarlığa yirmi altıncı lema, ihtiyarlar lemasının nazarıyla, musibetlere nurun muhtelif yerlerinde, hususan da on iki, on üç, on dördüncü şualarda teselliye dair mektupların nazarıyla yahut bir depreme on dördüncü sözdeki zelzele bahsinin nazarıyla bakmak gibi ilahir. İşte o vakit görülecek ki sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meselelerine ittiba etmek öyle bir iksiri nuranidir ki en dehşetli hadiseleri bile en tatlı, en ünsiyetli bir vaziyete inkılap ettirmektedir. Mesela buna bir misal olarak yirmi altıncı lema, İhtiyarlar lemasında bahsi geçen Bediüzzaman Hazretleri birinci Cihan Harbi'nden sonra Van'a gider. Fakat maalesef Rus istilasında Ermeniler bütün Van'ı yakıp harap etmişler. Üstadımız diyor ki yedi sekiz sene evvelki zamana hayalen gittim. Benim hayalim kuvvetli, güçlü olduğu için hayalim beni o zamanlarda hayli gezdirdi. Ve hayalen medresemi, talebelerimi, dost ve ahbabımı düşündükçe kalbim en derinden sızladı ve o kadar dikkatime dokundu ki binler gözüm olsaydı beraber ağlayacaktı. Vay sefa, vah hasreta diyerek sadece iki gözümle değil, bütün kalbim, ruhum, hissiyatımla ağlarken bakın birden baktım ki meyvedar ağaçların başlarındaki meyveleri tebessüm eder bir tarzda bana bakıyorlar. Bize de dikkat et, yalnız harabezara bakıp durma diyorlardı.
Van sahrasının sayfasında misafir olan insanların eliyle yazılan ve şehir suretini alan suni bir mektubun Rus istilası denilen dehşetli bir sel belasına düşüp silinmesi neden seni bu kadar müteessir ediyor? Asıl maliki hakiki ve her şeyin sahibi ve Rabbi olan Nakkaş-ı Ezeli'ye bak ki bu Van sayfasında mektubatı Kemal-i Şaşa'yla eski zamanda gördüğün vaziyeti yine devam edip, yani eski zamanda Cenab-ı Hak kudret kalemiyle Van sayfasına hangi sanatlarını yazıyor, yaratıyorsa yine aynı vaziyeti devam edip yazıyorlar. O yerler boş, harap, hali kalmış diye ağlamaların maliki hakikisinden gaflet ve insanları misafir tasavvur etmemekten ve malik tevehhüm etmek yanlışından ileri geliyor ilahir denilmiş. Demek ki bakın sünnet-i seniye öyle muazzam bir iksir ki en dehşetli hadiselerin bile bir anda rengini ve şeklini değiştiriyor. Hasılı sünnet-i seniyenin her bir meselesi. Mesela eşya ve hadisata nuru tevhid ile bakmaktan ta uhuvvet düsturlarına, ta ihlas düsturlarına ve istişare meseleleri gibi hangi esas ve meselesine teslim olup ittiba edilse bizi tereddütlerden ve vesveselerden, yani acaba böyle hareket hak mıdır, maslahat mıdır gibi endişelerden kurtarıyor. Pekala nefs-i emarenin gururundan mağrurane haşa kendimize güvenerek sünnet-i seniyenin meselelerinden elimizi çekersek ne olur? İşte mevzunun son cümlelerinde şöyle denilmiş. Ne vakit elimi çektiysem bakıyordum tazikat çok, nereye gittikleri anlaşılmayan çok yollar var, yük ağır, ben de gayet acizim. Nazarım da kısa, yol da zulümatlı. Ne vakit sünnete yapışsam yol aydınlaşıyor, selametli yol görünüyor, yük hafifleşiyor, tazikat kalkıyor gibi halet hissediyordum. İşte o zamanlarımda, yani böyle bir haleti hissettiğim zamanlarda İmam-ı Rabbani'nin hükmünü bil müşahede tasdik ettim. Evet, yine burada da ifade edildiği gibi tazikat çok, Nereye gittikleri anlaşılmayan çok yollar var. Fakat Barla Lahikası'nda Hulusi Bey'in de ifade ettiği gibi kömür ile elması kim fark edecek? Demek ki bütün bu yollar içerisinde kömür ile elması kim fark edecek? Zira bizler gayet aciz, nazarımız kısa, lakin yük ağır, yolda zulümatlı. Öyleyse bu ahval içerisinde en saf, en halis, en muhlis hadi, en iyi kılavuz ve en selametli yol ancak ve ancak sünnet-i seniyenin meseleleridir. Zira herkes hayatında defalarca tecrübe etmiştir ki ne vakit sünnete yapışsak yol aydınlaşıyor, selametli yol görünüyor, tazikat kalkıyor, yükümüzün hafifleştiğini hissediyoruz. Hakikat-ı Muhammediye'nin bize hediye getirdiği bu nur her vakit imdadımıza yetişiyor. Hadsiz hüzünlerimizi, gamlarımızı sürurlara çeviriyor. İşte bu sebepten de Bediüzzaman Hazretleri meyvenin onuncu meselesinde diyor ki, hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselama ebediyen minnettar oldum diyor. Hatta bu sır belki bu hakikattan olsa gerektir ki Bediüzzaman Hazretleri müddeti hayatında daima hapisler, sürgünler, takipler, tevkifler, zehirlemeler ve daha nice dünyanın bin bir türlü eza ve cefasına maruz kaldığı halde bütün bunları bir cümleyle özetleyerek bütün bu ahval bana bir eğlence gibiydi. Zira musibetin tenevvü'ü bana musikinin nameleri gibi geliyor buyurmuşlardır. Ya çok antika bir şey değil mi? Musibetler bir insana musikinin nameleri gibi gelebilir mi? Evet, ehli hakikat sünnet-i seniye ittibaı en esaslı bir yol, en esaslı bir meslek ittihaz ettiklerinden her şeye ve her hadiseye nazarı tevhid ile, nazarı nübüvvet ile bakmışlar. İşte bu açıdan da başa gelen hadiseleri bir bela, bir musibet olarak değil, Bilakis onları İmam-ı Rabbani Hazretlerinin de işaret ettiği gibi Habibullah'ın zilli altında makamı mahbubiyete götüren merdivenin birer basamakları olarak görmüşlerdir. Bu sebepten de insanı makamı mahbubiyete yükselten o hadiseleri bir eğlence ya da musikinin nameleri olarak telakki etmişlerdir. Evet, bugünkü dersimizde de burada noktalayabiliriz. Cenab-ı Hak bizlere de muhatap olduğumuz her bir hadiseye sünnet-i seniyenin o vaziyete temas eden meseleleri ile mukabele edebilme nimetini ihsan eylesin. Amin. Elf elf amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.